Değişik insanları görüyorum. Şunu söyle söylüyor işte. Tom Barack'ın sanki Kürtlerin düşündüğü şekilde düşündüğü gibi. Tom Barack onu söylemiyordu. Tom Barack'ın dediği şu: Biz Batılılar artık Orta Doğu'ya gelip onların e, hayatlarıyla ilgili karar vermeyelim. Bunu bölgesel güçlere bırakalım. Kim bölgesel güçler? Türkiye, Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, bunlar Irak. Bunlar karar versin. İran'ı dahil etmiyorum çünkü İran bu eksen dışında. Yani demek istediği buydu. Biz taraf olmuyoruz. Zaten Trump'ın da savaş, savaşlardan bize ne dediği de bu. Yani biz niye savaş e, savaşlara taraf olalım? Niye asker gönderelim? Niye e, kendi gücümüzü harcayalım? Trump'ın eve, e, Amerikan askerlerini eve getireceğim demesi bundan dolayı. Barack'ın da her yaptığı şeyi Trump'a atfederek yapması bundan dolayı. Çünkü Trump bütün e, ipleri elinde tutan kişi, güçlü bir karizmatik bir lider. Yaptığı her şeyi Trump'a dayandırarak yapmaya çalışıyor. E, bu bağlamda Barack'ın demek istediği buydu. Barack'ın Barack'ın vizyonunda Türkiye'nin rolü çok fazla. Barack'ın Barack'ın vizyonunda Kürtler gibi devlet olmayan aktörlerin rolü yok.